Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere yeni Frank çıkardım ve Brawl Stars oynayacağız ve buradan Seval ablama teşekkür ederim abone olduğu için. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an Frank'leyim. Frank'le bir sürü oynayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bunlardan komple oynayacağım. Hepsini oynayacağım arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere Leon 20 24 karakterim var. Ama ilk önce tek yap Ay, sırayla gidelim. Elmas kapmacandan başlıyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an başladı. Ve başladı. Oyundayız. Evet, biz çok kötüyüz ya abi ya. Allah, ne oluyor? Ya abi, toplasana. Arkadaşlar, eğer kazanamazsak bir daha oynayalım. Dur ben şunu şöyle. Hadi bakayım. Ben Frank'le çok iyi oynamaya başladım arkadaşlar. O yüzden tabi. Allah. Allah. Ah! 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 Hadi bakayım, arabaya bindik, yürü bakalım. Tabii racımıza yine de mi takalım. Hadi be. Oo, bizim adam var ya arkadaşlar, adammış adam. Hepsini bırak. Kaç. Hayır, hayır, hayır. Toplayın, adamsınız, adamsınız. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Bak şimdi, bak, bak, bak. Sen onu ağzına. Hadi bakayım arkadaşlar. Efsane yani değil mi? Ben de kazandık. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, yıldız oyuncu olduk. Efsaneydi. Elmas kapma tamam. Şu an Kolezyum tek hesaplaşmaya girdik. Daha iyi olduk aslında. Hadi hadi. Ben arkadaşlar burada Frank'le bir 3 defa kazandım. Yani çok az biliyorsunuzdur. O hepsi de aynı bak, alırım. Alırım. Arkadaşlar, hepsini alacağım. Allah belanı. Allah belanı. Ne yapıyor lan? Allah belanı. Oha. Kaç kaç kaç. Güç topla. Güç topla. Şimdi salak o kaçıyor. Daha birim ya. Allah belanı. Arkadaşlar, ben niye sataştım bunu? Salak salak salak. What the fuck? Allah belanı. Tomar.
Arkadaşlar. Tomar var ya. Arkadaşlar ben Tomar'ı tanıyorum. Eski bir tane bir arkadaşım. Evet arkadaşlar devam edelim. Devam ediyor mu diye baktım. Devam ediyormuş. Hadi şimdi yap yuttunuz lan. Daha da güç. Abi. O benim. O benim lan. O benim. Mal. Yeah. Arkadaşlar taktik, maktik.
Yok. Bam bam bam. İşte budur. Onların hepsini sen mi aldın lan?
Ben şimdi alacağım ben. Bekle bekle.
Allah belanı. Böyle kaçar. Sataşma lan bana. Arkadaşlar ben Toshiba'yı biliyorum, onunla oynamıştım. Bak var ya bana sataşıyorsun.
Ağzına. Gel lan gel. Arkadaşlar ben bunu bir güzel döverim ama dövmek istemiyor canım. Frank'im ya. Özel gücüm de var. Şurada. Yok. Lan bana niye geliyorsunuz? Tamam. Aha sıçtım. Aha sıçtım.
Allah belanı, Allah belanı.
Arkadaşlar
uçtu lan. Allah.
Hayır Allah rızası için. Oh my god. Taktik. Taktik. Allah belanı. Döndü mü? Allah belanı. Ya bana niye satışıyorsunuz ki? Bir git bak.
Aa, git ona sataş. Git ona sataş. Git ona sataş. Zaten ben kaçıyorum. Git ona sataş. Ha siktir.
Var ya.
Arkadaşlar beni sinirlendiriyor.
Ya. Arkadaşlar taktik yapacağım.
Taktik olursa iyi oluyor vallahi. Ciddiyim. Yani efsane oluyor bakın. 7000 kupa oldum. Şimdi de savaş topuya geçiyoruz. Bugün hepsini bitirmek istiyorum yani. Kaç dakika? Daha 6 dakika. İyi, 10 dakika çekeyim. Onlarda da Frank var arkadaşlar. Bizde Barles var. Sizin var ya Kur'an. Neyse bir şey diyeceğim ama. Aa, Frank çalışmıyor. Çalıştı. Aa! Dur tam gelsin oraya arkadaşlar. Lan! Hay Allah belanı. Chucky Puma! Arkadaşlar gördünüz mü? Motherfuck. Hayır! Sıksanıza ya arkadaşlar, sıkmıyorlar. Benim o. Allah belanı. Şimdi ama beni öl Allah belanı. Bak şimdi ben siz kazanamayacaklar arkadaşlar bakın. Bakın iyi izleyin. Bakın şimdi bakın. Geldim.
Chucky Puma. Bak ben geldim. Arkadaşlar bakın ben geldim ama. Barles ne yapıyorsun?
Orada adam var arkadaşlar, bilmiyorlar. Gerçekten sinirim bozuluyor ya. Aslında
bugün 5 kişiyle çekecektik ama gelmediler işte. O yüzden bozuldu. Hadi bakayım.
Allahu Ekber illa elham. Öldürün de gitsin. Bak şu top çok işe yarıyor. Ya lan lan. Lan yeter be. At onu oraya. Adamsınız. 2'ye 2 savaşıyorlar şu an. What the? Oh my god. Oh my god. Oh my god. Bu ne iş ya? Bu nasıl yapıyorlar ki? Arkadaşlar sinirim bozuldu hem de çok. Yemin ederim ya. Çok sinirim bozuldu ama şimdi ne yapıyordunuz? Ama pok olması lazım. Şimdi var ya. Seni sinirime siz sinirime aha.
Dur burada domates yapsak da.
<laughs> O da yanında duruyorum bebelak. Orada halay çekiyor arkadaşlar. Bakayım yaşıyor mu? Yaşamıyor hala. Aa, oo, yaşıyorum. Allah geliyor. What? O Chucky Puma.
Hadi be. Hadi tek başına dalıyor bizim adam. Allah. Hayır. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar ama çok güzel kurtardık. Efsaneydi ama. Ama efsaneydik ya. Oo, kurtardılar yine. Adam lan beni niye ya? Beni niye hızlı yapmadınız lan? Ah, sinirim senden çıkaracağım. Ah. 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 Yürü git. Ah. Allah belanı. Bizim adamlar geldi şu an. Şimdi ne yapıyorsunuz? Ben de geldim. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne diyordun? Oo! Oo! Ya sinirimi ondan çıkaracağım. Ne oluyor lan? Sinirimi Poco'dan çıkaracağım arkadaşlar. Sinirim senden Poco. Poco var ya. Lan kendini hızlandırsana. Haydi Rico, haydi Rico. Oh my god, Chucky Buma. En sonunda yetiştim. Hadi yenecekler. Hadi at şunu. Hadi koş. Arkadaşlar. O 1-1 miymiş? İyi. İyi. Poco. Sinirim senden çıktım. Oh my god. Hayır. Arkadaşlar ben kendimi gösterseydim var ya çok kötü olacaktı. Beni sanki bir tane bebek üzülmüş gibi olacaktık. Heh, onlar gitti, iyi. Arkadaşlar kanalıma abone olun ve bildirim açın, bak söylüyorum. Yes! Arkadaşlar yeni adam mı geldi ve Surge bu da. Surge Chucky bum adam bum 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 bum. Ne oluyor lan? Allah! Oğlum. Jack adamsın. Oo, tam headshot vurdum. Ama o da yavaşladı. İyi Surge adamsın, seni seviyorum. Bu ben tanıyorum. Hadi be. Surge yaparsın Surge. Yeni geldin sen. Hey sana diyorum. Frank karşı.
Ama Surge. Ne yapıyor lan bu? Var ya ben bunun ağzına. Çok iyi buma. Kış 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 kış. Taktik arkadaşlar, taktik. Taktiğimiz var bizim. Şerefsiz. Yes. Arkadaşlar laf ettim mi? Kötü laf etmiyorum aslında. Böyle kendiliğinden geliyor. Koş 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 koş. Bu benim Osmanlı tokadım. Mal. Ya attı. Ya nasıl alamadım arkadaşlar? Arkadaşlar inanamıyorum. Şoktayım. Hepsi bana kızmıştır. Şimdi ben onlara kızacağım. Allah Allah illallah. Allah Allah. Surge yaparsın. Adamsın Surge. Surge zehirliyor arkadaşlar. Jack de orada ne yapıyorsa yapsın. Şimdi ben full. Ona çakayım. Tamam. Ben şuna çekeyim. Sen bir git. Ne olur. Koş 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 koş. Yes! Hepsi benim sayemde. Yıldızı ben alacağım tabii. Bak onlar ağlasın. Bak şu Colt, El Primo, Rico, El Primo ağlıyor. Biz ağlamıyoruz. En iyisi benim bence. Değil mi arkadaşlar? Bence en iyisi benim yani. Burada gözüküyor. Şimdi büyük oyun oynayacağız. Allah'ım arkadaşlar büyük oyunda ben büyük. Neyse ben bir yapacak bir şey yok hadi. Doruk'u öldürür müyüz arkadaşlar? Söyleyin. Söylerseniz bakalım bakalım söyleyecek misiniz? Doruk ölecek mi yoksa biz... Nerede lan bu? Lan kaçmış. Nerede? Aha! Orada. Ona biraz şöyle ters takla. He, biz buradaydık. He. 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 Ya Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar 8 bite bakın. Gerçekten onlar çok sinirim bozuldu. Nerede? Nerede? Neredesin? Aha orada. Aha yakaladım. Nerede?
Ne yaptı o ya? Yıldız gücünü mü kullandı? Birisi yıldız gücünü kullandı. Şimdi arkadaşlar yenecek miyiz ya? Çok ciddileştik. Yap. Saklanması bize kötü etkiliyor. Birkaç masa var ya. Diğerleri saklan. Orada. Ya göründü. Aha ben buradaydım. Za Allah. Za Frank oradasın biliyorum. Ya dalın buna, dalın. O Frank zaten bir işe yaramıyor. O öldü. Yes! İşte bu arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Ve kazandık. Chucky Buma. Ne oldu lan, ne oldu? Hapı yuttunuz işte. Bir de oynayalım arkadaşlar. Ben çok sevdim. Allah ne olur büyük olurum. Amin. Arkadaşlar bir de bir tane dostluk maçı oynayacağız.
Ama belki herkesten sırayla var. Ama ne çıktı? Nasıl öldüm bir dakikada? Bu çok işe yarıyor arkadaşlar. Geldin Harun. Harun Efendi. Babamın arkadaşı. Hayır, ne yapıyorsun? Hala alıyor acı elma. Ya dalsanız da siz ya. Orada oturuyor. Lan ben burada kaldım 2 saattir.
Bir de har diyor. Hayır. İyileştirici, iyileştirici, iyileştirici. İyileştiricimiz gitti.
Allah! 8'e yaklaştım arkadaşlar. Arkadaşlar 8. Lan! Burada kaldım. Yok ya, başaramayacağız. Çok zor.
Belki. O da
belki. Aynen başaracağız. Arkadaşlar başaracağız. Benimle misiniz? He?
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pem yaptı onu, aynen Pem. Bu sefer ben olsam. Ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Oh! Bismillah, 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 bismillah. Yes! Kanalımıza abone olun. Ben şuraya saklanayım da yeni taktikler uygulayayım arkadaşlar. Taktik uygulayayım. O ismi gelmiş.
Hiçbirisi yok arkadaşlar. Hiçbirisi yok. Sakin ol. Dakikamız gitti. Dakikamız gitti. Chucky Buma! Çok kişiler, çok fazlalar. Tamam orada dursun. Bana sakıncası yok. Pem'le ilgim var. Şunun yanına geleyim. Hı. Tamam. Üçünü de birden dondurdum. Şükür. Kaç tane? Şöyle kaçayım biraz. Tik öldü zaten, kaçabilirim. Vuramadı hiç. Süper. Süper. Dur bir gelsin. Süper. Süper. Şimdi tamam güzel. İyi şimdi şöyle kaçayım. Allah. Tik tamam artık. 13. Ya! 9 saniye falan kalmıştı arkadaşlar ya. Hadi be. Hadi be. Neyse arkadaşlar.
Bunlar oynamayacağım. Av partisiyle devam edelim.
Aynen Alfa partisiyle 20 dakikaya kadar oynayalım. Aynen 20 dakika oynuyoruz. <coughs> Neyse arkadaşlar. Biz zaten birazdan bitireceğiz. Siz şunu kırın. Kırsana. Hey. Hı. 2 saattir kırın diyorum. Nerede o? Hani orada. Dur. Bu sefer onu ağzına. Allah. 96. Ya abi kar ne yapıyorsun ya? 88 olmuştu arkadaşlar. Orada. Orada gördüm. Orada. Orada. Şurada. Nerede lan? Orada. Ben tam kazanıyordum arkadaşlar. İyi. Aa şimdi hapı yuttuk. Oh tamam sağ ol. Sağ ol, bizi daha da kolaylaştırdı. Bir daha da bize bir tane Rosa var. Fatih çok deli. He bak ölmüş Fatih. Hadi hadi sıkın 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 sıksanız da. Aha, 66 oldu iyi. Kar var ya gıcımı.
Kaçma. Oradan sıkıştıralım. Allah. İyi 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 ölüyor, iyi ölüyor, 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 ölüyor. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. 42. Hadi 42 kaldı. Karı sinirim bozuldu. Onu ne yaparsa yapsın. 25. Daha bu kullanmayı bilmiyor arkadaşlar. Ya hadi. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Hadi. Aa! Hep karın yüzünden. Hep sinirim bozuldu. Çok sinirim bozuldu. Çok sinirim bozuldu. Bu son oynayayım arkadaşlar. Yeni adamım da. Yeni adamım arkadaşlar. O şimdi ne yapıyorsun? Konuşma bir de. Hadi be. Bravo Dynamike. Bize çok işe yarıyor. Allah. Tam sıkıyorum. Dynamike ona. Aha, aha, tam yerimize geldi. Tam yerimize geldi. Tam yerimize geldi. Tam yerimize geldi. Tam yerimize. Tam. Tamam şimdi öldürdük. Şimdi öldürdük. Tamam 21. Tamam şimdi öldü. Arkadaşlar öldüğü kesin. Şuradan koşalım. O öldü. Herkes öldü. Koş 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 koş. Koş koş koş. 21 dakika olmuş. Hadi 4, 3, 2, 1 bitti. Oh! Ne yapıyor lan? Dur bir tane bir tane. O elimize bak. 24. Evet. Ne diyelim?
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Öbür videoya da görüşmek üzere. Ben Frank'im ha. Bunu bilin. Ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve Seval ablaya teşekkür ederim. İlk önce demiştim. Neyse. Ben şarkımı dinleyeceğim. Görüşürüz lan. Görüşürüz. Ben de oraya bakayım bari. Hadi eyvallah.